Merhabalar. Bugün Rumeysa Hanım'ın bir kaşıklık siparişini hazırlayacağız. Ve Rumeysa Hanım gerçekten çok şanslı çünkü üç tane çelik kolye çıktı. Hepsini özenle seçtim. Bir tane defter çıktı. Bir tane kalem. Defterle uyumlu olması için bunu da sarı seçtim. İki tane anahtarlık. Kendisi Mickey Mouse'u sevdiğini belirtmiş. İki tane ıslak mendil. Bir tane makarna toka. Bir tane saten toka. Bir tane de çelik küpe. Rumeysa Hanım'ın siparişi böyle görünüyor. Şimdi paketlemeye geçelim. Bu siparişte tam on bir adet ürün var. Bunların hepsini tek tek kontrol ederek koyuyorum. Teşekkür notunu ve ördeğini koyarak kutumuzu kapatıyoruz. Gittiği yere sağlık, mutluluk ve huzur getirsin. Başka bir sipariş videosunda görüşmek üzere.